semaverimizin genel şekli budur. Üst kapağında çukur yoktur. Kesinlikle pislik birikmez. Sapları lazer kesimdir. El kesme yapmaz. 11 yerden punta kaynaklıdır. Kesinlikle kopmaz. Kapak sistemi sürgülü kapaktır düğmesinden tutup sağa sola salladığınızda külü eler. Kapattığınızda uyuma moduna geçer. Ateşi azalır. Kaynaması yavaşlar. Açtığınızda tekrar yanmaya, kaynamaya devam eder. Bacanın alt tarafı geniştir. Üstüne ilave boru istemez. Çok çabuk kaynar. Su koyma haznesi 4 litredir. E, buradan suyunuzu koyabilirsiniz. E, çayınızı demlediğinizde demliğinizi buraya koyarsınız. Buharın üstünde. E, burada soğuma yaptığı zaman icabında e, buradaki demliği alıp ateşin üstüne e, buraya koyup burada çayınızı ısıtabilirsiniz. E, ayrıca fazla misafiriniz geldiğinde e, buraya bir demlik Buraya da bir demlik demlemek suretiyle iki tane demlikle fazla misafirinizi ağırlayabilirsiniz. Ürünümüzün her tarafı 430 kalite paslanmaz çelikten üretilmiştir. İçinde kaynar su bekletilmek suretiyle musluğu dahil damlatma olup olmadığı dahil bütün sızdırmazlık testleri yapıldıktan sonra satışa sunulmaktadır. Problem çıkmaz. Ürünümüz tamamen elde üretilmektedir. Derin sıvama presi, eksantrik pres gibi seri imalat makinalarımız bulunmamaktadır. Bu yuvarlak parçalar mazgala sıvama tekniğiyle, kol gücüyle üretilmektedir. Diğer kısımları da dikişli punta, punta kaynağı yöntemleriyle tamamen elde tek tek üretilmektedir. Türkiye'nin her yerine Surat kargo ve PTT kargo ile gönderebilmekteyiz. Güzel paketleyip problem çıkmayacak şekilde Türkiye'nin her yerine gönderebiliyoruz.